göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Bekler dinler misin? Ya bayat yer misin ana? İnsan seçer misin ana? dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de kili kevler metri sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep kendi tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör tıkandı kaldı bak her bir form Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Aptisim ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dan tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen sizlersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak takmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bes al sana test iki kere iki ceza ederler net Ben de bir bardak bile olmaz öğrene bildim mi belet Rap harekettir ve de politiktir bunu hazmedemiyorsan hattiktir Kıvarda hitlis çoğunuz misfit karalara ver yeri sen gene hitlis Bilmiyorsan sus karalara tuz bas karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus Takip değiller ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip deler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Ah -ah. Pek dert dinler misin? Ah -ah. Ya bayat yermişsin. Ben kapitan bak sapıtan çok Kov kapıdan pencereden sok Sen çatı topatan top atan Kalk gidelim benzili koy boy Bir de sohbeti kes kalk hadi kov boy Seni sevmedi rap yetmedi goy goy Para elemanlar yönetir kimi kara kara elementler Tülemiş yeni kafa kara elemanlar gider Hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar Ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler Yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş Şok bu bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem Durun durun bekleyin geldim işte buradayım Merak etmeyin perakende rapleriyle Benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes bu yapmış kısmen bakın Sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğru yatar Sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus. Sus, sus, sus Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim göz gözü görmüyor hep pus takip eder ses etmez sus durma git enerjini kus zaten çok soğuk etraf pus hiç yalan der misin Aa a a dinler misin a a ya bayat yer misin Aa a insan seçer misin